Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi kitabımızın birinci ünitesinde bulunan Yorumlayalım kısmını birlikte işleyelim. Sevgili arkadaşlar, kitabımızın on birinci sayfasında Yorumlayalım bölümünde şu hadîs-i şerîf bulunmaktadır. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şüphesiz benimle benden önceki peygamberlerin durumu şu temsile benzer. Bir adam bir ev yaptırmış, onu güzel bir şekilde tamamlamış, süslemiştir. Yalnız evin bir köşesinde bir kerpiçlik boş yer kalmıştır. Bu vaziyette insanlar binaya girip gezmeye başlarlar ve o eksik yeri görüp hayret ederek "Aa, keşke şu tek kerpiç de yerine konsaydı" derler. İşte ben o boş bırakılan yeri dolduran kerpiç gibiyim. Ben peygamberlerin sonuncusuyum. Sevgili öğrenciler, İmam Hatip okullarında okuyan öğrencilerimiz için hadis-i şerifin Arapça metnini sizlerle paylaşmak istiyorum. An Ebi Hurayrate enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Meseli ve meselul enbiyai min kabli kemmeseli raculin bena bunyanen fe ahsenehu ve ecmeleh illa mevdi'a lebinetin min zaviyetin min zevayahu fece'alen nasu yatufune bihi ve ya'cebune lehu ve yekulun hella vudi'at hazihi'l lebine kal fe enel lebine ve ene hâtemun nebiyyin. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Sevgili arkadaşlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifiyle kendisinden sonra başka peygamber gelmeyeceğini ve kendisinin ahir zaman peygamberi olduğunu güzel bir teşbihle beyan etmektedir. Arkadaşlar, teşbih benzetmek manasına gelir. İfadeyi kuvvetlendirmek için aralarında benzerlik bulunan iki kavramdan zayıf olanın güçlüye benzetilmesidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberleri tuğlalardan yapılmış bir binaya, kendisini de o binada yeri boş bırakılan son tuğlaya benzetmiştir. Burada peygamberler çoktur. Onların oluşturdukları bina ise bir tanedir. Yani tuğlaların bir araya getirilmesi ile bina yapıldığı gibi peygamberlerin gönderilmesi ile de İslam binası yapılmıştır. Böylece peygamberler çok ama getirdikleri din yani İslam birdir.
Buna göre bu hadis Peygamberimizin son peygamber, getirdiği dinin de son din olduğuna işaret etmektedir. Böylece Cenab-ı Allah insanları dine davet etmek için gönderdiği peygamberler silsilesini ve binasını Peygamberimiz ile sallallahu aleyhi ve sellem sona erdirmiştir. Şayet Peygamberimiz olmasaydı o bina eksik kalacak ve binanın güzelliği kalmayacaktı. Bunun için Peygamberimizin getirdiği dinin de en mükemmel din olduğu anlaşılmaktadır. Peygamberimiz güzel ahlakı tamamlamak için gönderildiğine göre o binanın kusurunu, eksikliğini tamamlayan kerpiç bizzat kendisidir. Bu hadisi şeriften şu sonuçlar çıkarılabilir. bir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin son peygamber olduğunu ilan etmektedir. iki. Peygamberimiz kendinden önce gelen tüm peygamberleri tasdik etmektedir. üç. Bu hadisi şerifte Peygamberimizin diğer peygamberlere olan üstünlüğü vurgulanmaktadır. dört. Bu hadisi şerif İslam dininin peygamberimizle tamamlandığının delilidir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.